Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben Neslihan Ablay. Bugünkü çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Tüm çekilişlerimiz Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriliyor. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişimizde gördüğünüz gibi makinemizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyeti huzurunda tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor ve tüm bu süreç şeffaf bir şekilde ve el değmeden gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarınız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Neslihan Hanım.
Teşekkür ederim. Çekilişe başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekilişinin kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde makinemiz sizler için 90 toptan önce 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek. Eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Makinemiz daha sonra bir adet joker top çekilişi gerçekleştirecek. 5 artı 1 bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahip olacaksınız. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde 5, 5 artı 1, 4, 3 ve 2 bildiğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Ve şimdi sıra geldi büyük ikramiye miktarımızı açıklamaya. Bugünkü büyük ikramiye miktarımız tam 71 milyon 381 bin 676 TL. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçekleşecek? Bizler de merakla ve büyük bir heyecanla bekliyoruz. Saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatlerimiz 21.32'yi gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve Çılgın Sayısal Loto çekilişimize başlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans diliyoruz. Makinemiz ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor.
Evet, ilk şanslı numaramız ekranlarımıza düştü. 16. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği ikinci şanslı numaraya. Bu arada ben de sizlere bir hatırlatmada bulunayım. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. İkinci şanslı numaramız 50. Sıra geldi makinemizin belirleyeceği üçüncü şanslı numaraya. Üçüncü şanslı numara 69. Sıra geldi dördüncü şanslı numaraya makinemizin belirleyeceği. Ben sizlere bir hatırlatmada daha bulunmak istiyorum. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları yine canlı olarak takip edebilirsiniz. Evet, makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara da belli oldu. 18. Makinemiz beşinci şanslı numara için toplarını karıştırıyor. 86. Ve sıra geldi makinemizin belirleyeceği 6. şanslı numaraya. Nefeslerimizi tuttuk büyük bir heyecanla. 6. şanslı numarayı bekliyoruz. Evet, 6. şanslı numaramız ekranlarımıza düştü. 52. Ve şimdi sıra geldi Joker topu belirlemeye. Makinemiz sizler için Joker topu belirlemek üzere toplarını karıştırıyor. Evet, Joker topumuz 17.
Makinemiz Çılgın Sayısal Loto çekilişini tamamladı. Gördüğünüz gibi rakamlar da ekranlarınızda gözüküyor. Ben de sizler için bir kez daha kazanan numaraları tekrar etmek istiyorum. 16, 18, 50, 52, 69 ve 86, Joker topumuz da 17. Evet, gördüğünüz gibi çekiliş heyetimizde çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto ile karşınızda olacağız. Ayrıca yarın akşam saat 20'de Şans Topu, saat 21.30'da ise Süper Loto ile yeniden ekranlarınızın karşısında olacağız. Bir hatırlatmada daha bulunalım. Eğer bizlerle bu heyecanı stüdyomuzda ortak olmak istiyorsanız sisalsans.com adresine girip seyirci olun kısmına tıklayarak oradaki başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını geçmeniz yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şans, huzur ve mutluluk sizinle olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.